Herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Hilkka Saarinen'in başına gelen üzücü olayı inceleyeceğiz. Bu olay Finlandiya'da yaşandı ve orada büyük ses getirdi. Finlandiya'nın bilinen en büyük vakalarından birisi hatta. Fakat dünyanın diğer taraflarında bu olay çok bilinmemekte. Bence bugün birkaçımızın öğrenme vakti geldi. Telaffuzum konusunda şimdiden özür diliyorum. Pentti ve Hilkka Saarinen bin dokuz yüz kırk yedi yılında evlendiler. Finlandiya'nın Krotilla köyüne taşındılar. Bu ev Hilkka'nın dedesi ve büyükannesinden kalmıştı ve bu ev Hilkka'nın çocukluğunu geçirdiği evdi. Burası büyük bir çiftlik eviydi. Çiftin sonra beş çocuğu oldu. Başlangıçta her şey çok normaldi. Ve tabii ki işin içine sonradan alkol girdi ve Pentti çok fazla içmeye başladı. Ailesine karşı gün geçtikçe daha kötü davranıyordu. En çok da karısına karşı yaptığı istismarlar çok ağırdı. Komşulara göre kadının gördüğü şiddetten dolayı vücudu morluk içindeydi. Komşuları ne zaman müdahale etmeye çalışsa susturuldular. Fiziksel istismarın yanı sıra psikolojik baskının ardı arkası kesilmiyordu. Birçok kez kadını öldürmekle tehdit etti. Söylediğine göre onu öyle bir şekilde öldürecekmiş ki kimse izini süremeyecekmiş. Hatta bir keresinde onu tüm evde balta ile kovaladı. Kadının komşularına anlattığına göre adam onu büyük miktarda sofra tuzu yutmaya zorlamış. Bunun dışında saçından tutup dışkı ve yemek artıkları dolu bir kovaya sokmuş. Yani kadının o evde çektiği şeyler gerçekten büyük. Adam işten kazandığı paranın çoğunu alkole yatırıyordu. bin dokuz yüz elli dokuzda giyecek, yiyecek ve ısınma için paraları kalmamıştı. Artık devlet çocuklara el koydu ve koruyucu ailelere gittiler. Böylece kadın ve alkolik kocası maalesef tek başlarına kaldılar. Evde kimse olmayınca istismarlar daha büyük hale geldi. yirmi üç Aralık bin dokuz yüz altmışta çocukların gidişinden iki yıl geçti. O gün Hilkka baltayla ormana gidiyor ve Noel ağacıyla geri geliyor. Durup bir komşusuyla Noel hakkında konuşuyorlar. Kadın o sıra on üç yaşında olan en büyük oğluna mektup yazmış. Mektupta oğlu Seppo'yu Noel tatili için eve çağırıyor ve yirmi altı Aralık'ta gelmesi planlanıyor. Hilkka komşusuyla biraz daha konuştuktan sonra eve gidiyor. İşte bu onun en son canlı görüldüğü an. Oğulları Seppo tatil için bir gün erken gelmiş. Yanında da okuldan bir arkadaşını getirip ailesine sürpriz yapmak istemiş. Finlandiya'nın dondurucu soğuğunda çocuklar bir an önce eve varmak istediler. Eve geldiklerinde ön kapının açık olduğunu görüp içeri girdiler. Seppo babasını arka odada çılgınlar gibi temizlik yaparken buldu. Bu odada büyük bir duvar fırını vardı. Oğlan normalde fırının üzerinde olan tüm eşyaların yere saçılmış olduğunu gördü. Baba aceleyle çocukları dışarı çıkartıp kapıyı kilitledi. Seppo bir şeylerin ters gittiğini anladı. Çünkü babası asla temizlik yapmazdı. Ve ayrıca o oda hiçbir zaman kilitlenmemişti. Annesi neredeydi? Adama göre Hilkka önceki gün sobaya odun taşırken ortadan kaybolmuştu. Bu kaybolmadan rahatsızmış gibi görünmüyordu.
Ayrıca Seppo olayı sorguladıkça telaşlandı ve konuyu değiştirdi. Bütün bu zaman zarfında adam çok tuhaf davrandı. Gergin, eli ayağına dolaşmış ve çok sinirliydi. İki çocuk ve Pentti Noel sabahını mutfakta geçirdiler. Çünkü adam diğer odaları kilitlemişti. Pentti evin tek odasını ısıtmaya gücünün yettiğini söyledi. Hatta tüm yatakları mutfağa taşıdı. Sonraki gün Seppo ve arkadaşı evi araştırmaya başladılar. Birlikte soba odasına girdiler ve hiç yakıt olmadığını gördüler. Adamın odun taşıma hikayesinin yalan olduğunu anladılar. Ve dışarıda büyük bir kum yığınının olduğunu fark ettiler. Bütün bu garipliklere rağmen Pentti'ye hiçbir şey demediler ve Noel tatilinin tadını çıkardılar. Ki bu gerçekten acıklı. Seppo'nun arkadaşı eve beklendiğinden erken gitti. Ve bunu sorgulamıyorum çünkü çocuk korkmuş olmalı. Seppo da bir Ocağa kadar kalıp evine döndü. Bir hafta sonra komşular polise Hilkka'nın kaybolduğunu bildirdi. Polis araştırma yaptı fakat bir iz bulamadı. Komşular polise Pentti'den şüphelendiklerini söylediler. Çünkü kadın kayıp olduğundan beri günlerce pencereler açık bırakılmıştı. Ki Finlandiya'nın dondurucu soğuğunda bunu yapmak akıl işi değil. Ayrıca adamı evin her yerini temizlerken görmüşler. Pentti bahçede küçük bir yangın bile çıkarıyormuş. Adam tüm iddiaları reddetti ve polis arazide birçok kazı yaptı. Ama hiçbir şey bulamadılar. beş yıl boyunca hiçbir gelişme olmadan dava soğudu. Polis insan avı başlattı fakat kadın sanki ortadan yok olmuştu. Seppo da kendi kendine araştırmaya başladı çünkü babasından şüpheleniyordu. Annesi kaybolduktan sonra evi birçok kez ziyaret etmişti. Yalnız kaldıkça evi baştan aşağı aradı. Bodrum katı, dış tuvaleti ve çevreyi inceledi. Gördüğü kum yığınının ortadan kaybolmasına da şaşırdı. bin dokuz yüz altmış altı yılında evin arka tarafında normal olmayan bir şey buldu. Şimdi bu plana iyice bakalım. Küçük mutfakla hemen arka odayı görüyorsunuz. Fırın da arka oda ile mutfağın arasında durmakta. İşte bu arka oda Noel ziyaretinde girilmesi yasak odaydı. Seppo içeri girdiğinde fırının bazı tuğlalarının yer değiştirdiğini gördü. Ayrıca fırının kapağı tuğla ile örtülmüştü. Seppo polise bir mektup yazdı. Babamın annemin ortadan kayboluşundan daha fazlasını bildiğinden şüpheleniyorum. Fırını açıkça açıp tekrar kapatmış. Ama fırın yedi sekiz sene boyunca kullanılmamıştı. Ben geldiğimde babam karanlıkta temizlik yapıyordu. Bence fırın sökülmeli. Babam her şeyi yapabilir. Ama polis maalesef mektubu görmezden geldi. Bir yıl sonra Seppo Elema isimli bir dergide makale yazdı. Nereye Kayboldular serisi için babamın annemi öldürdüğünden şüpheleniyorum isimli bir yazıydı. Bu makaleden sonra babası oğluna hepimiz kendi işine baksın dedi. Dava yine soğudu ve kimse bir şey yapmadı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında birkaç yeni dedektif soruşturmanın başına geçti. O sıra soğuk vakalara bakıyorlardı ve bu vaka çok ilgilerini çekti. Seppo'nun mektubunu okuduklarında onu yardım etmesi için çağırdılar. Oğlan tüm sorgu metinlerini okuma fırsatı buldu.
Böylece daha da şüphelenmeye başladı. Pentti polise gece karısıyla yatağa girdiğini ve sabah kalktığında kadının ortadan kaybolduğunu söylemiş. Fakat Seppo'ya odun taşımaya gittiğinde ortadan kaybolduğunu söylemişti. Tüm bu tutarsızlıklardan sonra polis fırını sökmeye karar verdi. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz yetmiş ikide polis Pentti'yi karakola aldı ve fırını sökmeye gittiler. Fırını sökmeye başladıklarında içinin kumla dolu olduğunu gördüler. Kumu kazdıktan sonra bir kadının bedenini buldular. Fırının kapatılışı ve kumlar cesedi iyice korumuştu. Kadının mumyalanmış kalıntıları onun hemen tanınmasına sebep oldu. on iki yıl sonra kaybının sırrı çözülmüştü. Otopsi Hilkka'nın nasıl öldüğünü ortaya çıkartamadı. Kırık, kesik, zehirlenme gibi belirtiler yoktu. Tek görülen şey biri fırının üstünü açmış ve kadını içine atmış. Sonra da üzerini kumla kaplayıp kapatmış. Bu da fırına girdiğinde hala canlı olabileceğini düşündürdü. Lojistik canlı birini oraya gömmenin mantıksız olduğunu savundu. Fakat senaryo hala geçerli olabilir. Ayrıca bu adam on iki yıl boyunca karısının cesediyle aynı evde yaşadı. Ve Seppo Noel'i kutlarken öbür odada annesi ölüyordu. Pentti yine her şeyi reddetti ve yapmadığını söyledi. Roman çingeneler hakkında saçma sapan iddialarda bulundu. Ona göre Noel'den önce eve girmişlerdi. Fakat daha sonra iddialar hemen reddedildi. Pentti bir istismarcı olduğu için savcı onun öldürmüş olabileceğini düşündü. Fakat bunun nasıl olduğu üzerine yeterli kanıt bulamadılar. Adam öldürmekten sekiz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Fakat altı ay sonra temyiz yeterli kanıt bulunamadığı için adamı serbest bıraktı. Ve bu adam o eve geri dönüp yıkık fırında yaşamaya devam etti. Hatırlarsanız ki o ev Hilkka'nın büyük annesi ve büyük babasından kalmıştı. Ve adam bin dokuz yüz seksen altı yılında öldü. Polis dosyalarında cinayet çözülmemiş olarak görülmekte. Bina iki bin on beş yılında yıkılana kadar karanlık bir turizm yeri haline geldi. Böyle olayları incelemeyi seven insanlar evin bir sürü fotoğrafını çektiler. Ev gerçekten çöplük haline gelmişti. Ayrıca fırın yıkıldığı haliyle orada duruyordu. Yıkılmadan önce evin son hali huzursuz ve rahatsız ediciydi. İddiaya göre adam ölene kadar evin sadece bir odasını kullanmış. Diğer odalar baya kötü haldeymiş. Bu olayda birçok hata olduğu ortada açıkçası. Çocuklar keşke ilk fırsatta işi sorgulasaymış. Çocuğun eve gidip iki sene öylece beklemesi bana çok mantıksız geldi. Çünkü annen kayıp ve iki sene haber almıyorsun. İnsan bunu sorgulamalı. Ayrıca böyle bir olayda kanıt yetersizliği gösterilmesi de bana çok saçma geldi. Sokaktan birinin gelip kadını fırına atacak hali yok herhalde. Tüm sorgularda Pentti'nin saçma sapan açıklamalar yapmasına rağmen bütün oklar onu gösterirken nasıl katili dışarı çıkardılar bilmiyorum. Olay biraz eski olduğu için adalet sisteminin de nasıl olduğundan pek emin değilim. Belki günümüzde bu olaydan sonra bazı şeyler değişmiştir. Hilkka umarım olduğu yerde biraz huzur bulabilir. Bu dünyayı ona dar ettikleri ortada. Evet, gerçekten üzücü bir olayı inceledik arkadaşlar. Bu olayı ilk duyduğumda videosunu çekmek istedim çünkü beni etkiledi. Dünyada birçok Hilkka var ve katilleri ortada serbest bir şekilde dolaşıyor. Umarım dünya daha iyi bir yere gelir diyorum ama gün geçtikçe daha kötü haberlerle karşılaşıyoruz maalesef. Bugünlük de bu kadar. Videoyu beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı, paylaşmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyi iki kere mi söyledim?
Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. <sighs> Whatever.